Merhaba, aba Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size I B Diploma Programı ile ilgili bilgi vereceğim. I B yani International Baccalaureate, Türkçesi Uluslararası Bakalorya olan İsviçre merkezli bir program. Aynı I B ismini taşıyan bir kuruluş tarafından anlaşmalı kurumlarla birlikte yürütülüyor. I B dünya çapında tanınan, uygulanan ve geçerliliği olan bir program. A P'nin aksine sadece sınavlara girilerek yürütülebilecek bir program değil. Ayrı bir müfredat, program ve eğitim sistemi. Bu yüzden düzenli çalışma olmadan yürütülmesi oldukça güç. I B'nin dört tane farklı türü var. Primary Years Program, üç ile on iki yaş arası bir program. Middle Years Program, on bir on altı yaş için. Career Related Program, mesleki formasyon için on altı on dokuz yaş arası yürütülüyor. Bizim konumuz olan D P yani Diploma Program, Türkiye'de yaygın olarak uygulanan ve yine on altı on dokuz yaş aralığı için olan bir program. I B Diploma Programı, öğrencilere liseden mezun olurken alacağı diplomanın yanında ayrıca bir diploma sunuyor. Yani I B Diploma. I B Diploma Programı aynı zamanda öğrencilerin başvuru döneminde büyük bir destekleyici faktör ve kabullerinde değerlendirilen bir kriter. I B programı Türkiye'de birçok özel okul tarafından uygulanıyor. Fakat yine de her öğrenciye uygun değil. Oldukça yoğun ve talepkar olan I B programı öğrencilerin sadece bilgi birikimi veya çalışmasını ölçmüyor. Bu program aynı zamanda analitik ve eleştirel düşünce ve zaman yönetimi gibi yetilerin geliştirilmesini hedefliyor. Programların içeriği ise istek ve ihtiyaca göre değişebiliyor. Program lise müfredatının bir alternatifi değil. Belirli konularda ileri düzey derslerden meydana geliyor. Tabii ki katılan öğrencilerin halihazırda lise derslerinde iyi bir performans sergiliyor olması gerekiyor. I B müfredatı öğrencilere lisenin son iki senesi yani on birinci ve on ikinci sınıfta sunuluyor. Öğrencilere hedefleri, yetkinlikleri ve ilgi alanlarına göre ders seçme opsiyonları sunuluyor. I B dersleri Standard Level ve Higher Level olarak ikiye ayrılıyor. Öğrenciler iki yıl içinde altı ayrı ders alarak International Baccalaureate diploması almayı hak ediyor. Bu altı dersten üçü zorunlu. Extended Essay, Theory of Knowledge ve Creativity Activity Service. I B diploma programındaki her ders yedi üzerinden değerlendiriliyor. Öğrenciler resmi skorlarına erişmeden önce kendi okulları tarafından hazırlanan Predicted Score yani beklenen skorlarını elde edebiliyorlar. Üniversite başvurularında bazı okullar resmi skorlar açıklanmadan önce predicted skorlar üzerine şartlı kabuller verebiliyor. Fakat predicted score'un resmi skordan çok uzak olmaması gerekiyor. I B diploma programında sınavlara girmenin yanı sıra ödevler, raporlar ve hatta sanat eserleri bile hazırlanması gerekebiliyor. Daha önce söylediğim gibi I B diploma programı gerçekten çok büyük özveri gerektiriyor. Sadece I B derslerini takip etmek yeterli değil. Lisenin son iki yılında sunulan bu program zaten yoğun olan üniversite başvurusu süreciyle de çakışıyor. Bundan dolayı konu bazında destek ve çalışma stratejileri geliştirmek için profesyonel destek almak oldukça önemli. I B programı ile ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında ulaşabilirsiniz. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sınavlar ve daha fazlası hakkında destek almak için bizi sosyal medyadan takip etmeyi ve aba Eğitim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.